Herkese merhabalar. Ben Electus. Bugün sizlerle beraber Binance N F T'lerinde özellikle I G O projelerini anlatmaya başlayacağım. I G O nedir? Bu projeler nasıl kar ettirmiş? Geçmişte karlı mıymış? Çıktığında bunlara nasıl katılıyoruz? Bunları dört videoda değineceğim. Özellikle yirmi I G O'ya değineceğim. Ayrıyeten bir tane de video, e, çekeceğim. Bu I G O'lar nedir? Nasıl katılıyor? B N B nasıl tutuluyor? Nasıl bir mantalitesi var? Onu da aktarmaya çalışacağım. Bugün sizlerle beraber beş proje inceleyeceğiz. Bu beş projeden eğer katılsaydınız ne gibi karlar edebilirdiniz? Gelecekte burada ne gibi dikkat, ne gibi şeylere dikkat etmeliyiz? Buna değineceğiz. Ee, şimdi buradaki yirmi projeden ilkiyle projemiz, projemize başlayalım. İlki Diverse projesi. Ee, şimdi bahsedecek olduğum beş proje de iki bin yirmi birin, e, aralığında ve iki bin yirmi ikinin başında çıkan projeler. Yani yaklaşık, e, bir senelik projeler diyebiliriz. Şimdi The Horizon Christmas Carnival projesi, görmüş olduğunuz gibi ekrandaki Diverse projesi iki yüz boost'la satış gerçekleştirdi. Ee, bu satılan N F T'ler görmüş olduğunuz gibi beş bin iki yüz on sekiz taneyle sınırlıydı ekranda görmüş olduğunuz gibi. E, çıktıktan sonra yüzde yirmilik, yüzde otuzluk çok kolay kar imkanları sundu. Bunu nereden görebiliyoruz? Ekrandan açalım. The Horizon. Buradaki Unopened kısmına tıklayalım. Ve Unopened kısmından, özür dilerim, hemen bir projeye tıklayalım. Şu an on yedi boost'ta satılıyor. Haberiniz olsun yani. E, hemen onu da göstereceğim. Görmüş olduğunuz gibi yüz doksan dokuza iki yüz alan kişi ben bunu satamayacağım deyip iki yüze bunu satmış. O da şu anda on iki boost'ta satıyor. Ama, e, bunun gibi benzer projelerin üstüne tıkladığınızda bu projelerin ortalama iki yüz elli iki dolar civarında satıldığını görebilirsiniz. Bunun örnekleri vardı. Ben az önce gördüm. The Horizon Carnival'a tıklayıp, e, normalde bazı projelerde şuradaki analiz kısmını kullanabileceğim ama bazılarında izin vermiyor. Görmüş olduğunuz Carnival kısmında bir şeye değinmek istiyorum. Bu ekranda görmüş olduğunuz tüm N F T'ler bu kutunun içinden çıkıyor. Ama hiçbir zaman ama hiçbir zaman bu kutuları açmıyorum. Almış olduğum ve katılmış olduğum Binance N F T kutularının tekrar altını çiziyorum. Hiçbirini açmıyorum. Benim ilk kuralım açmamak. Açarsanız bu ekranda görmüş olduğunuz dört dolarlık, üç dolarlık N F T'lerden size çıkma oranı çok yüksek. Çünkü oran olarak yüzde seksenini en alttakiler oluşturuyor. Bu kutuyu açarak bunları risk etmek kumar oynamaktan farksız bence deyip ikinci projemize geçiyoruz. İkinci projemiz Elfin Kingdom. Burada bahsetmiş olduğum bir proje, birçok projeye katılmadım ben. Onu da söyleyeyim. Binance N F T'lerini sonradan fark eden biriyim. E, Elfin N F T Pack'te iki tane N F T türü vardı. Bir tanesi ekranda görmüş olduğunuz iki yüz boost'ta satılan N F T'ler. Diğeri ise tekil olarak görmüş olduğunuz gibi bin dokuz yüz doksan boost'ta, üç bin dokuz yüz doksan boost'ta satılan buradaki N F T'ler. Şimdi ben zaten alttakilerini almadım. Hiçbir zaman satışı olmama ihtimali olan N F T'leri almam. Yani şu anda al, yani geçmişte alacak olsaydım almazdım. Ama iki yüz boostluk N F T'nin yapmış olduğu performansa sizle beraber bakalım. Ekranı açmış olduğunuz zaman, e, bu görmüş olduğunuz analiz kısmı bazılarında açılıyor. doksan bir tane satılan bu N F T'nin hacmi altı nokta yedi milyon U S D.
Analiz kısmına gelip sekiz yüz altmış dokuzluk U S D'ye tıklıyorum. Şimdi iki yüz dolara bunu satın alan kişi üç yüz boost'a birine satmış. O da şu anda, e, sekiz yüz altmış dokuz boost'a satıyor. Gayet güzel bir kazanç. Şu an I O döneminde olduğumuzu düşünürsek proje güzel kar ettirmiş. Yani burada bunu alan kişi çok güzel kar imkanı yakalamış oluyor. Hemen bunun ardından, e, tekil olarak alınan N F T'nin ise bu proje bin dokuz yüz doksan boost'a alınmıştı. Görmüş olduğunuz gibi. Ardından bir kişi tarafından satın almış aynı paraya ama sonra bunu satamamış. Görmüş olduğunuz gibi üç bin sekiz yüz seksen sekize koymuş ama satılacağını düşünmüyorum. Özellikle ayı döneminde. Benim ilk defa gördüğüm ve satışına katıldığım proje Science City'ydi. Ee, Science City projesi nasıl bir proje? Ekibi, daha doğrusu Discord'daki ve Twitter'daki aktiflikleri hoşuma gitmişti. Oyundaki bir mantalitesi de olduğu için alım gerçekleştirmiştim. Tanesini üç yüz elli boost'a satıyordu. Görmüş olduğunuz kısımda hemen şurada sekiz bin tane, e, N F T satıldığını görüyorsunuz. Bunu üç yüz elli boost'a satması benim için çok büyük dezavantajdı aslında. Risk aldım burada. Çünkü bana, e, buradaki sekiz bin sayısı yüksek geldi. Binance'de beş bin sayısı geçildiği an sizde çanların çalması gerekiyor. Çok dikkatli olmalısınız. Proje çok sağlam değilse çok büyük çöp edebiliyorlar. Tabii ki bunun zıtlarını da göstereceğim. Beni inanılmaz yanıltan, aslında herkesi yanıltan projeler de var. Yok değil. Mesela Science City'de üç yüz elli dolara satılan bu N F T'ler yedi yüz sekiz yüz dolarlara satıldı. Analiz kısmına tıklayalım. All diyerek şurada average price'a bakacağım. beş yüz dolar görmüş olduğunuz gibi. bin altı yüz dolarlar doğru ama burada görmüş olduğunuz beş bin dört yüz, e, average price'lar ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Bu price'ları görmedi diye biliyorum çünkü. E, bin dolarları gördüğünü biliyorum. O civarlarda satışlar çok fazla oldu. Yani üç yüz elliye aldığınız bir N F T'yi üç x karlara satabildiniz. Bu da projenin getirmiş olduğu güzel bir kazançtı. Bunun hemen ardından hangi projeye değinelim? Tabii ki de Mytheria projesi. Bugünkü dördüncü projemiz. Mytheria projesi üç, iki tane N F T çıkarttı. Bunlardan biri Diamond, birisi Gold. Diamond'ları yedi yüz, e, boost'a sattı. Gold'ları üç yüz boost'a sattı. E, Diamond'ları, e, fiyatı ne kadara gitti? Gelin sizlerle beraber bakalım hemen. E, buradaki Diamond'ların fiyatı görmüş olduğunuz gibi şu an üç yüz kırk bir U S D. Ama çıktığında iki bin dört yüz, üç bin boost'lara kadar gördü. Ben üç bin beş yüz boost'ta bunun satıldığını gördüm bizzat. E, bunu yanlış değil, girip bakabilirsiniz. Satılan N F T'lerde items'lar kısmında hemen şuradan aslında bakabiliriz bir N F T'nin kaçtan alındığını, alındığını. Bakın görüyorsunuz. E, Zimboy bunu üç bin boost'a almış. Yani Diamond'ı üç bin boost'a almış. Zaten bunun aldığı, bunun satın aldığı kişi de bunu yedi yüz boost'a, e, marketten almıştı. Yani ilk satılırken. Yani ettiği karı görüyorsunuz. Bunu yakalamak çok güzel olsa gerek. Sonra da zaten üç, e, üç bin aldığını üç yüze, e, satmış. Görmüş olduğunuz gibi şurada veya göndermiş birine. Buradaki olayı tam anlamadım. E, bu Diamond Pandora package'lara gelip baktığımızda şurada fiyatları görebiliyorsunuz. Bununla beraber bir de gold'lar vardı değindiğimiz. Gold'ların fiyatı da üç yüze çıkan bu gold'lar, e, yaklaşık yedi yüz sekiz yüzlere, binlere kadar çıktı. Onun ardından da şu an kırk dokuz U S D'de olduğunu görüyorsunuz. Bunun item sayısı iki bin dokuz yüz elli iken Diamond'ların sayısı elli ile sınırlıydı. Ondan dolayı da çıktığında yedi yüze alabilenler bunu üç bin beş yüz lira, dört bin lira çok kolay satabildiler. İnanılmaz karlı bir projeydi. E, görmüş olduğunuz gibi genelde hepsi ilk çıktığında kar ettirebiliyor alınırken. Şimdi öyle bir proje anlatacağım ki Era Game of Truth. Bunun üzerine float bile yazılır. Bu proje öyle bir proje ki gelin bakalım. Era yedi diye bir proje. Oyun projesi yine. E, birçok şeyi göreceksiniz. Projelerin paylaşmış olduğu boostlar falan. Bunlar projeler için çok küçük paralar. Gerçekten dağıtıp deyip bunlara kanmayın. Yani projenin ekibi sağlam değilse çöp olabiliyor. Beni ilk yanıltan Binance'deki proje Era projesiydi. Buy kısmına tıklayıp Fantasy Box'ları açalım. Bakalım bu proje genelde görmüş olduğunuz şekilde yapılıyor I G O'lar. Şimdi proje duyuruldu. Dediler ki sıfır nokta otuz üç B N B'ye unit olarak satış gerçekleştireceğiz. Ve on iki bin yedi yüz tane N F T satacağız dediler. Ya dedim ki buna hayatta katılmam. Ya sıfır nokta otuz üç B N B o zamanın parasıyla yüz kırk dolar yapıyor. Kişi başı, kişi başına yirmi beş ticket veriyorlar. Ve bana çok saçma gelmişti. Tabii ki bunun Discord'una girip aktifliklerine bakmamıştım. Ama beni yanıltan ve birçok insanı yanıltan bir proje. altı yüz yirmi dokuz katılımcı oldu bu projeye ve üç bin altı yüz altmış yedi tane ticket oldu. Yani bu ticketların hepsini aslında N F T çıktı. Yani aslında tüm N F T'leri satamadılar bile. Aslında ben bu projeye gülerek bakıyordum ama güzel bir tecrübe oldu. Aslında her şeye gülmemek gerekiyor. Bazen proje satılmasa da ekibi sağlamsa bunu çok güzel katlayabiliyorlar. E, bu projede Go to Marketplace diyelim ve şu anki durumuna bakalım. Ya N F T'ler bile şu anda görmüş olduğunuz gibi kırk beş boost'ta, otuz boost'ta satılıyor. E, daha da yükseğe gidenler var. Kutuların fiyatı ise görmüş olduğunuz gibi bir B N B filan. Yani <laughs> bunlar gerçekten çok yüksek fiyatlar. Bazı kişiler diyor ki e, nasıl bu fiyatlara geldi? Ben de anlamadım. Hani bu noktayı, bu noktanın altını çizebilirim. Ekranda görmüş olduğunuz gibi on üç bin tane satılan N F T çok güzel karlar ettirdi, e, sahiplerine. Burada da şeyi görebiliyorsunuz. Floor fiyatını, high price'ını, yani dört bin yedi yüz yetmiş sekiz dolara satılan kutular olmuş. Yani siz bunu aldınız yüz kırk dolara, sattınız dört bin yedi yüz yetmiş sekiz dolara. Burada öyle bir durum var ki birçok proje kar ettirdiği için birinden kar ettiğinizde ardı ardına tüm projelerde projeye güvenmeseniz bile, beğenmeseniz bile katılma durumunuz oluyor. Bu noktada bu benim aktaracağım beşinci proje oldu. Ardından diğer beş projeyi de inceleyeceğim. beş projenin beşi de ilk çıktığında minimum yüzde yirmi yüzde otuz kar bırakıyor. Ortalama da üç x kar bırakan üç proje var. Umarım açıklayıcı olmuştur. Diğer projeleri de inceleyip en sonunda ayrıntılı bir inceleme videosu, kendi fikirlerimi aktardığım bir video çekeceğim. Sizler de Google'a bu aktarmış olduğum beş projeyi yazarak veya YouTube'a yazarak bununla ilgili satış anında bazı videolar var. Onlara bakabilirsiniz. Benim aktaracak olduklarım bu, bugünlük ilk video olarak bu kadar. Hepinize iyi günler diliyorum. Sorularınız varsa videonun altında aktarabilirsiniz. Özellikle altını çiziyorum. Yani küçük paralarla büyük paralar kazanabileceğiniz Binance N F T'lerindeki fırsatları incelemeyi bırakmayın ve gelecek olan boğa dönemine hazır olun diyerek hepinize iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.